Yangazlar siz ha burada bekleyin.
Asiye abla çocuklar bütün gün peşimizde zaten. Bırak işleri güçleri vardır.
İşleri seni korumak onların, haydi. Anam, Naciye telgrafı laf toplama mesaisine başlamış.
Hoş geldin Asiye, hoş geldin Esma.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk muhtarcığım.
Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bakıyorum da misafiriniz hala sizle Asiye.
Sen haberi gezdirmeye başla Naciye abla. Nefes misafir değil artık. İkamet çıkarttırmaya geldik.
Uy, nereye çıkartacağınız? Sizin konağa mı?
He, bizim konağa. Tapuyu da üstüne yaptık, oldu mu?
Asiye abla. Osman Hoca'nın evine çıkaracağız ikametgahı.
Uy, zaten köy çalkalanıyor. Şimdi bak neler olur.
Niye çalkalanıyormuş o köy?
Tahir bu İstanbullu kız yüzünden Mercan'ı bıraktı. Mercan da kendini kesti değiller.
He vallahi, muhtarlıkta herkesin ağzında aynı laf.
İnsaf. Kim yaydı acaba bu lafı?
Kim yaydıysa yaydı. Yanlış mı yaydı Asiye? Doğruya doğru.
Kız telgraf Naciye abla. Sen esekten yanlış meslek edindin ha. Kalk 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 Handan abla. Koltuğu hak edene pirak.
Tamam, Handan abla biz şu ikametgah işlemlerini yapsak mı artık?
Tabii tabii. Başlamasına başlayalım da önceki ikametiniz neresiydi?
Kocasının evinde dur. Nerede olacak?
Ben evli değilim. İkametgahım da babamın evinde.
Madem evli değilsin, madem babam var, seni koruması için sözde adamın peşine niye takıldın? Babana gitseydin ya.
Esma çekil oradan.
Asiye dur. Dur sadece dur. Ne diyorsun? Delirdin mi? Asiye dedim.
Hep bunu yapmak istemiştim. Kısmet bugüneymiş, haydi.
Aha yengem Naciye'yi avuta attı. Haydi bakalım dökül.
Bazen bu ikiz olma işi fena canımı sıkar ya.
La dökül dedim.
Tamam da. Birazdan çok acayip şeyler duyacaksın. Dünya hazır mı?
Bismillah. Hazırım.
La oğlum ben bu nazarı
Sen bu nazarı?
özlüyorum.
Ya gazdır o gaz. Tahir abime ateş eden kızı sen ne diye özlüyorsun?
Ha işte ben de onu diyorum da. Niye özlüyorum abi ben bu kızı? Hem de çok pis özlüyorum. Niye? Niye hayali gözümün önünden gitmiyor? Kovayırım ama gitmiyor yavrun kızı, yapıştı kaldı.
Acaba kafama mı sıksam?
Bak gel ben senin kafana iki tane çakayım da işe yaramazsa sıkarsın.
Ha böyle gözüme gözüme çak. Oralarda da çok dolanıyor.
Ula hayırlı başarılar diyeceğim de hayırlı kısmı tartışılır, başarı kısmı muallak.
Yangazlar, haydi.
Nasıl kalıyor? Naciye sen ne diyorsun? Ne? Osman Hoca evine mi almış? Uuu, elimin yüzümün karası. Kız kapa, kız kapa.
Ana, Osman Hoca kimi almış evine?
Alo Cemil. İstanbul'u Yosma'yı Osman Hoca sahiplenmiş. He? Asiye de kıza ikamet çıkarttırmış bugün.
Hanım ne dersin sen ya?
Hanım ne diyorsun diyor, adam da şaşırdı. Ya bu Osman Hoca'ya ne oluyor ya? Kalelilerin dünürü olabilirsin ama ahlaksız bir kadını nasıl eve alırsın ya? İmamsın sen, imam.
Dünürünü de çekmiştir de tövbe estağfurullah. Adamı dinden imandan çıkartacak da bunu. Ya kapat karıyı ya, kapat ya, kapat, kapat, kapat. Bitmiyor bunların da işleri ya.
Tahir yaptırtırmıştır kesin. İstanbullu karıyı aldı, imamın evine koydu. Osman Hoca'ya da kimse karşı gelemez. Deli Tahir akıllıymış meğer ya. Mercan, Şerafettin Hoca'ya gidip sana muska mı yazdırsak? Deli Tahir sana neler ediysen onun için canına kıyaysın. Büyü mü var kız sende yoksa?
Ana ne büyüsü ne muskası ya. Gitmeyin o şarlatana. Doktor lazım ablama. Ablam, ben bizim hastanenin psikiyatristiyle konuşayım. İlaç mı lazım, psikolog mu lazım desin bize, olur mu?
Tanrı misafiri kabul eder misiniz?
Naciye gelmiştir kesin. İstanbullu Yosman'ın imamın evine nasıl kapak attığını anlatacaktır artık ballandıra ballandıra. Osman Hoca da büyük ayıp ediyor ama.
Mercan kızım, geçmiş olsun.
Sağ olun.
Osman Hocam hoş geldin. Kusura...
Hoş bulduk. Bu uşağımın annesinin biraz işi vardı da... ben dedim ki gel hasta ziyaretini götüreyim seni.
Allah hayır ve murat ettiğinin evine misafir gönderirmiş dedim. Köyümüzde de Allah rızasını kazanmak isteyen vardır belki dedim.
Gel biz seninle mutfağa bakalım ha.
Mercan kızımla biraz sohbet etsek. Yalnız. O döksün bakayım.
Gel bakalım burada ne varmış. Orijinal Hamsiköy sütlaçı yer misin?
Yerim. Murat abimler de beni hamsi sütlacı yemeğe götürmüşlerdi.
İyi misin kızım?
Çok utanıyorum hocam. Allah beni affetmez artık değil mi?
Kim demiş onu?
Affeder mi?
Tövbe edersen affeder. Ama biraz gücenmiştir. Niye olduğunu biliyor musun?
Niye?
Allah cennet karşılığı bizden canlarımızı satın almış ya. Ona ait olan cana bir kulu için kıymaya kalktın diye gücenmiştir.
O kız da öyle dedi. Bir adam için canına mı kıydın dedi.
Güzel demiş. Zalime rağmen canına sahip çıkmış. Kıymetini biliyor.
Ama beni o zalimle bir tuttu.
Yo, etmez öyle.
Vedat sevdim dedi, beni kesti. Sen sevdim dedin, kendini kestin dedi. Bir tuttu işte.
Tutmamıştır da ama dediği de yanlış değil. Varlığını bir insana bağladın mı onu da kesersin, kendini de.
Nasıl yani?
Bir fani hayatının şartı zannedersen ona kıyacak kadar zalim olabilir, kendine kıyacak kadar çaresiz kalabilirsin. Lakin bir başkası bizim için ancak hayat arkadaşı olabilir. Hayat şartı olamaz. Hayat emanettir kızım. Emanete hıyanet olur mu? Olmaz ya. Olmaz değil mi? Aferin benim akıllı kızım.
Bir tane daha sütlaç alabilir miyim?
Alabilirsin tabii. Çok mu sevdin?
Ağlama. Bak tadı çok güzel.